Merhabalar, Tatlı Kolye hoş geldiniz. Bugün birlikte lezzetine doyum olmayan orijinal magnolia tarifi yapacağız. Diğer magnolia tariflerinden çok farklı, orijinal olduğu için kat ve kat daha lezzetli oluyor. Ve hemen birlikte yapımına geçelim. Öncelikle magnoliamın kremasını çırpmakla başlıyorum. Bir kutu kremamı derince bir kaseye boşaltıyorum. Ve mikserle katılaşana kadar çırpıyorum. Kremanın çırpma işlemi bitti. Onu buzdolabına kaldırıyorum. Ve magnoliamın pudingini hazırlamaya başlıyorum. Bir su bardağından 2 parmak eksik toz şeker ve bir su bardağı silme unumu tencereye alıyorum. Süt ilavesi yapmadan önce şekerle unu biraz karıştırıyorum. Ve 1 litre sütü tencereye boşaltıyorum. Sütü tencereye boşalttıktan sonra biraz karıştırıp ondan sonra ocağa alıyorum. Tencere ocağa alıyorum. Kıvam alana kadar karıştırıyorum. Muhallebi kıvam alıp göz göz olunca ocaktan alıyorum. Magnolia muhallebisini ocaktan aldıktan sonra tel çırpıcıyla sürekli ılık hale gelene kadar çırpıyorum. Soğumaya yakın ılık olan magnolia muhallebisine bir su bardağı süt reçelini ilave ediyorum. Süt reçelini kendim evde hazırladım magnolia tarifi için. Bu dokuyu, bu lezzeti istiyorsanız süt reçeli kesinlikle olmalı. Orijinal tarifinde de süt reçeli ekleniyor. Ve mikserle süt reçeliyle pudingi birbiriyle bütünleşene kadar çırpıyorum. Çırpma işlemi tamamdır. Son olarak krema ile magnolia'nın pudingini birleştirme aşamasına geçiyoruz. Kremayı 3 seferde pudinge ekliyorum ve spatula ile alttan üste çeviriyorum. Kesinlikle mikser kullanmıyoruz, tel çırpıcı kullanmıyoruz. Spatula ile alttan üste çeviriyoruz. Magnolia kremasının son hali, dokusu böyle oluyor. Şöyle kavrulmuş bisküvilerim vardı. Onları rondodan geçirdim. Herhangi bir bisküvi kullanabilirsiniz. Bebe bisküvisi ve petibör olmasın. Bence bebe bisküvisi ve petibör bisküvi magnolia'ya yakışmıyor. Ve en eğlenceli aşamaya geçiyorum. Porsiyonluk magnolialarımı hazırlamaya başlıyorum. Porsiyonluk magnolia'nın muhallebisini şöyle bisküviyle kapatıyorum.
Ve son olarak süsleme amaçlı dilimlediğim çileklerimi bırakıyorum. Magnolia'nın son hali bu şekilde oluyor. Bereketli bir tarif oldu. Arta kalan magnolialarımı böyle değerlendiriyorum. Siz de istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Ve magnolialarım servise hazır. Görüntü muazzam, eminim tadı da öyledir. Ve en lezzetli ana tadım aşamasına geldik. Beklemeden tadım aşamasına geçip iç dokusunu göstereyim size. Tadını anlatacak kelime bulamıyorum, muhteşem lezzette. Kafe ve restoranlarda aldığımız o magnolialardan kat ve kat daha lezzetli. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Bu tarif, bu lezzet kaçmaz. Gene çok lezzetli bir tarifin sonuna geldik. Yorum, beğeni, önerilerinizi bekliyorum. Beni takibe almayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle sevgiyle kalın.